Selamlar, Kripto Yasası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Pi Network'ün güncel durumunu size anlatacağım ve iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi altı fiyat tahminini size göstereceğim. Piyasaya sürülen diğer dijital paralarda olduğu gibi Pi kripto para birimi değerinin Amerikan doları karşı nispeten düşük bir seviyeye başlayıp kullanımın büyüdükçe artması muhtemeldir. Bazı fiyat tahminleri ne yöneliyor? Yazım sırasında on sekiz Mart'ta Pi Coin fiyat tahmini açıklandı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi altı öngörülen sikkenin fiyat üzeri iki bin yirmi beş yılına sıfır nokta sıfır iki on iki sent, iki bin yirmi iki yılında sıfır nokta sıfır bir yirmi yedi sent ile iki bin yirmi bir yılında A B D doları karşısında sıfır nokta sıfır bir sıfır yedi ortalama yükselecek ve olacağı daha uzun vadede Pi fiyatının iki bin yirmi sekiz yılına kadar ortalama sıfır virgül sıfır üç on dokuz sent olacağı tahmin etti. Ancak bu web sitesi fiyat tahminleriyle ilgili tüm bilgileri silmiş arkadaşlar. Bu arada algoritma tabanlı tahmin hizmeti Valid Investor sıfır virgül sıfır sıfır yedi yüz kırk üç sent düşüşle sıfır virgül sıfır bir otuz iki sentlik bir Pi Coin fiyat tahmini sahip. Kripto para borsası Shanglei'ye göre Pi'yi benimseyen kripto para birimi kullanıcıların ve borsaların sayısına bağlı olarak boğa vakası Pi'nin fiyatının iki bin yirmi birin sonunda piyasaya sürülmesi halinde bir dolara ulaşılacağı öngörülebilir. Shangri uzun vadede fiyatın iki bin yirmi beş yılına kadar beş dolara yükselebileceğini tahmin ediyor. Ama ben kendi fikrimi sunacaksak yani beş dolara yükselmesi şu anlık imkansız. Çünkü bundan çok fazla var. Çok fazla var. Herkes kazım yapmaya çalışıyor. Ama bir yere kadar. Çünkü bir internet ağı almıyorlar ya da bir kullanım olmuyor. Bir dönüşüm olmuyor içeride. Bunlar neyi kazanıyorlar? Havadan Pi coin mi veriyor bunlar? Ne olacak bunun sonu? Tabii bu da beni şüpheye düşüren sorular arasında. Eğer istek gelirse Pi coin'i enine boyuna araştırırım, öğrenirim. Kendi tahminlerimi sunarak ne olacağını ya da dolandırıcı mı bunlar ya da herhangi bir şey mi bunları size söyleyebilirim. Peki piyasaya ne zaman girecek Pi Coin? Pi, kripto para biriminin Pi Network'ün geliştirilmesinin üçüncü aşamasında başlaması planlanıyor. Lansman için bir tarih belirlenmedi. Bu test aşamasının ilerlemesine ve kripto para birimi borsalarında sonraki istemeye bağlı olacaktır. Peki Pi Coin'in değeri ne kadar olacak? Kaç Amerikan doları seviyesine ulaşacak piyasaya girdiği zaman? Pi şu anda hiçbir değer taşımamaktadır ve bir borsada satılamaz veya alınamaz. Piyasaya sürmeden önce madalyonun değeri tahmin etmek zor. Ancak bazı tahminlere göre Amerikan doları karşısında sıfır virgül sıfır bir civarında bir değerle başlayabilir. Bunun olması da bana göre zordur.
Pi fiyatı gelecekte artacak mı? Pi fiyatının yönü kripto para birimi yatırımcıları arasında popülerliğe bağlı olacaktır. Yeni projeler yatırımcı ilgisini çekme eğiliminde olduğundan daha geniş kripto para piyasaları yükselmeye devam ederse fiyatın piyasaya sürüldükten sonra yükselme potansiyeli vardır. Yani geçen gelecek yıllarda bu kripto para bir pi coin yükselebilir. Bunun ihtimali her türlü vardır. Peki gelelim can alıcı soruya. Pi coin iyi bir yatırım mı? Şu anda yatırımcılar Pi coin'leri alıp satamamaktadır. Projenin günlük kullanıcıları fiyatlandırmayan erişebilir bir kripto para birimi başarılı bir şekilde başlatmasını bekliyorsanız madeni paranın madenciliğine dahil olabilirsiniz. Alternatif olarak çevrim içi borsada satın almak için bekleyebilirsiniz. Yani kısacası Pi coin'i bir yatırım olarak görmeyin. Sadece ara sıra madencilik yapın. Elinizde tutun. bin tane, iki bin tane gibi küçük coinler tutun. Ben yaptım. Sadece bir deneysel amaçlı. Pek ümidim yok. Ama tabii ne olur bilemeyiz. Peki size Pi Network'le satın alınan bir laptop anlatacağım. Pi Coin şu an herhangi bir maddi değeri yoktur. Fakat girişimler de hala devam etmektedir. Yakın zaman içerisinde on bin Pi karşılığında bir app domaini ve bin sekiz yüz elli Pi karşılığında ise bir laptop satılmıştır. Pazar oluşturmaya yavaş yavaş başlanmıştır. Yani Bitcoin'in ilk halini hatırlıyorsanız o da bu şekildeydi. Bir anda patladı ve borsada yükseldi. Yani kısacası ileride ne olacağı tabii ki bilemeyiz. Fakat bu tür kripto paraları ilgisi olan, takip eden arkadaşlar daha detaylı bir şekilde inceleyebilir. Bu kripto para için üye sayısı arttıkça ve rağbet arttıkça istenilen yere gelinebilir. Ben diğerleri gibi kendi referans kodumu vermiyorum. Çünkü bunu bir yatırım aracı olarak görmüyorum. Yatırım yaparken şunu asla unutmayın. Kimsenin sözünü aldırış etmeyin. Sadece kendi bildiklerinizi okuyun. Öğrenin ve kendi bildiklerinizi okuyun arkadaşlar. Şunu da unutmamak gerek. Bitcoin ilk çıktığında teknoloji bu kadar yaygın değildi ve insanların para aklama konusunda çareleri tükenmek üzereydi. Sonra Bitcoin yazılımlarla desteklenerek illegal ve legal borsa haline geldi. Yani Bitcoin mecburiyetti. Aynı zamanda kusursuzdu. Bu yüzden hala kimseye Satoshi Nakamoto kim, kim ya da kimler olduğu bilinmiyor. Kısaca için içinde bir piramit var. İse uzak durun. Aklınızı kullanın. Saadet zincirini unutmayın. Saadet zinciri dolandırıcılığı. Altın bataklıktan kazma kürekle çıkılmaz. Bataklıkta boğulanlar toplanır. Bu sözü asla unutmayın. Peki gelelim sonuca. Arkadaşlar Pi Coin'de risk olarak baktığım zaman pek bir riskini göremiyorum. Ama tabii ki kendi bilmiyorsanız böyle mining'e böyle şeylerle başlayabilirsiniz. Ama tabii ki kazım yapmadan önce, madencilik yapmadan önce bunun hakkında eğitim videoları izleyin. Eğitim olmadan hiçbir şey kalkışmayın. Fazla para kazanacağım diye olan paranızdan da olursunuz.
Geleceğin Bitcoin olarak söylüyorlar ama geleceğin Bitcoin'ini Google Play Store'dan indirip yirmi dört saat kazınım yapıp hiçbir enerji harcamadan ya da internet bağlantısı kullanmadan sizi milyoner olacaksınız. Böyle bir şeye inanmayın. Tamamen aldatmacadır. Ama tabii artı yönleri de yok değil. Ancak sizden bir para talep edilmediği ya da diğer saadet zincirlerindeki gibi bir ürünü almaya zorlanmadığınız için herhangi bir şekilde dolandırılma ihtimaliniz yok. Ama kişisel bilginizi verdiğiniz zaman numaranızı ya da herhangi bir bilginizi satabiliyorlar. Dediğim gibi fakat her sistemde olduğu gibi kişisel bilgilerinizin çalınma ve satılma riski var. İnsanlar ismindeki network kısmından daha önce saadet zinciri gibi olumsuz olaylara karşılaştıkları için saadet zincirine mesafeli duruyor. Sonuç olarak karar vermek tamamen size ait. Ben sadece hatırlatmamı yaparım, karar size kalır. Videomu izlediniz, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar. Bir sonraki video için yoruma yazarsanız sizin için o videoyu çekebilirim. Sorularınızı yanıtlayabilirim.